Ürdün Kralı ikinci. Abdullah, Ürdün, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır ve Fransa'nın Gazze Şeridi'ne düzenlediği havadan yardım operasyonuna katıldı. İsrail'in Gazze Şeridi'ne yönelik saldırıları yüz kırk dört gündür sürerken bölgeye havadan yardım sağlamaya devam ediyor. Ürdün Kralı ikinci. Abdullah, Ürdün, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır ve Fransa'nın Gazze Şeridi'ne düzenlediği havadan yardım operasyonuna katıldı. Ürdün ordusu tarafından yapılan açıklamada, Ürdün'ün başkenti Amman'dan havalanan üçü Ürdün'e, üçü ise Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır ve Fransa'ya ait toplam altı adet askeri kargo uçağıyla Gazze Şeridi'ne havadan yardım operasyonu düzenlendiği ifade edildi. Açıklamada Ürdün Kralı ikinci. Abdullah'ın da yardım taşıyan uçaklardan birinde yer alarak operasyona katıldığı belirtildi.